Burada bir tane tilki var, o da benim arkadaşlar. Kafamdaki ya bu tilki börüsünü takmamın çok büyük bir manası var. Biz burada oyun oynamıyoruz. on bir yıldır dişimizle, tırnağımızla, çoluğumuzun, çocuğumuzun ekmeğiyle, rızkıyla kurduğumuz, bugünlere getirdiğimiz sendikayı ele geçirmeye çalışan Hak İş Konfederasyonu yönetimine bugün buradan çok büyük bir mesajımız olacak. Var mı bir mesajınız arkadaşlar? Mahmut Arslan şaşırma, sabrımızı taşırma. Mahmut Arslan şaşırma, sabrımızı taşırma. Mahmut Arslan şaşırma, sabrımızı taşırma.